Vallahi ya.
Kurudu la.
Çek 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 çek.
Şimdi şöyle söyleyelim. Şuradan başlayalım. Kuş sahibinden başlayalım.
Bu sahibi orada nerede ya?
Kuş sahibi nerede?
Bekir, Emrah'ın arkasında abi.
Abi bunlar 4 ortak çalışması.
Şimdi arkadaşlar Karapürçek'teyiz. Şu oynarsa da çekesek.
Kalabalık bir ortak çalışma oldu da.
Geçenlerde 2-3 hafta önce gelmiştik değil mi?
Evet, temiz bir sayfayla
Çok temiz bir sayfayla
Biz temiz kalpliyiz abi zaten onun için.
Karapürçek temiz kalp olduğu için abi temiz sayfalarda kalıyor.
karşılaşmıştık. O zaman bu bizim muhtarımız Emrah kardeşim çok güzel bir kuş uçurdu. Tertemiz bir sayfa bıraktı arkada değil mi?
Hala kümesimiz asılı abi.
Şimdi orada biraz güldü. Orada biraz güldü.
Fuat abi güldü abi.
Dedik ki gülme.
Yani gelir başına.
Gülme komşuna gelir başına dedik.
Ve zaman zuhur etti.
Fuat güldü yani.
Evet.
Zaman zuhur etti.
Fuat
Zaman zuhur etti.
Bunda bir eksiklik var ya.
senin kuşun da güldü.
Zaman zuhur etti.
Şimdi niye böyle oldu be ya?
Aferin lan. Yürü.
Utanmaz, allanmaz.
Aferin sana.
Ahlaksız, ahlaksız.
Aferin. Aferin.
Aferin. Ne kadar gitti? Akif abi.
40 metre.
10 metre.
10 metreymiş.
Yok lan şaka diyorum şaka.
Şaka mı diyorsun?
Ne yapıyorsun? Akif amca ne yaptın ya?
Ay abi ne yaptın ya?
Canlı yayındayız.
Güneş çarptı, gölgeye
Canlı yayın.
30-40.
gel.
Canlıdayız Akif abi.
Gözümü güneş aldı.
Güneş aldı, gölgeye gel.
Güzel güzel. Allah var, temposu güzel olsun.
Abi şimdi buradan bakıyoruz.
Ha bunun gibi kaç tane yapıyordu kardeş böyle?
19 tane yaptı abi.
Bu ne ya? Bu ne daha? Bu ne?
Ciddi mi diyorsun?
Bu bir şey değil ya. İnan ki.
Abi nasip işte, demek ki kısmet yapacak bir şey yok.
Dayı hapları at dayı. Dayı hapları.
Şimdi şöyle
Konuşan Bekir abi.
Bir de hayvan nasıl?
bak baştan Terzi abimizden başlayalım.
İyi en son ben.
Şimdi neden böyle oldu?
Evet.
Yani şimdi biz nerede yanlış yaptık?
Bir yerde bir eksiklik var belki dayı.
Haplarını atmamış dayım.
Kaynağa bak ya.
Vallahi ben de anlayamadım da.
Bu kuş sıcakta uçmaya alıştığı için bugün de erken attık. Anladın mı?
Serinliği buldu.
Onun için uçuma verdi kuş. Girmedi kardeşim. İşin gerçeği bu.
Normalde ne yapıyordu? 2 gün önce ne yaptı bu kuş?
2 gün önce 23 yaptı. 3'ü havada patladı. 20 seferi 15 ile 60 metre arasında oynadı.
Hay maşallah. Ama neden bugün böyle oldu?
Hiçbir zaman 3 dakikanın altına düşmedi.
Sefer aralıkları.
Sefer aralıkları
Yok, taklaları diyor. 9-10 takla.
10-12 dakika arasında oldu.
10-12 dakika. 3 saat uçuyordu o zaman, 2,5 saat.
2,5 saat uçtu.
Gelelim yandaki kardeşimize.
Ben kuşçu değilim abi.
Ne işin var burada o zaman?
Sabah misafir misin?
Misafirim abi.
Nereden geldin?
Eğlenmeye geldim abi.
Antalya'dan abi.
Antalya'dan geldin.
Antalya'dan geldim abi.
Yani kuşun böyle olacağını biliyor muydun da eğlenmeyi?
Biliyorum, eğlenmeye geldim abi arkadaş.
He, sen
Güldürsünler diye geliyoruz işte abi.
Karapürçek'te kimi tutuyorsun?
Ferhat şeyi.
Emrah abi
Ferhat.
Emlakçı arkadaşımız var Ferhat abi.
seçimleri yap.
Emlakçı arkadaşı tutuyorsun. Yanlış ata oynamam diyorsun.
Tek geçer.
Tek geç.
Tek geçerim.
Karapürçek'te Ferhat.
Karapçık tek geçeriz abi.
Ferhat.
Ben geçerim. Başkası geçmez de.
Öyle.
Mehmet abi sıra sende.
Abi yandaki de size
Abi bu kuşta nazar var, nazar.
Nazar.
malduzu veren. Malduzu veren al o işte.
Fuat'a nazar Evet, kısa kısa geçelim. Mehmet abiciğim.
Necdet Usta.
Evet abi gözünde de.
Kuşuna nazar. Kuş çok güzeldi maşallah.
Gel anlamam cephenin yanlarına.
Nazar ettiler kuşa, nazar.
Aralıkta bahçede oğlak keseceğim. Hepiniz davetlisiniz.
Aralıkta oğla keseceksin, hepimiz davet.
Kupayı alırlar mı bilmiyorum ama dereceye gireceklerine inanıyorum.
Aralığa kadar. Dayı gözü.
Ama kim dereceye girerse
Şimdi derece girerse mi keseceksin, girmezse mi keseceksin?
Sekiz.
Dereceye girmezse mi girerse mi?
Fark etmez.
yok yok, herkese keseceğim.
Dayı.
Dereceye giren olursa şöyle ayırın bakalım şuraya diye.
Dayı.
Kara pürçek ait.
Kara tabii.
Yani kara pürçek için konuşuyorsun, tamam.
Uzun burun ve kara pürçek.
Dayı. Beni çökmüş gibi sen aralığı gör ben. Sen aralığı valla.
Ne olacak oğlum, sana neyim kalacak lan?
Yazı çıkarmam diyor ne?
Biraz öyle çeker. Ağustos.
Dayı vallahi beni hapsedin ya.
Gözlüklü abim neydi isim?
Mehmet.
Mehmet abicim.
Şapkanı çıkar da
Sen geç geldin ama şimdi bu kuşu daha önceden biliyorsun. Ekibi de biliyorsun. Neden böyle oldu?
İyi biliyorum.
Eğlenceye geldi.
Eğitim hatası.
Eğitim hatası mı? Abi eğitimde normalde sıkıntı yok ya. Fuat bu işte tecrübeli ama.
İstirahat ettirmeyecekler ha bu kuşu. 3 saat uçan kuş istirahat ettirir mi?
Evet.
He, ondan diyorsun. Gelelim
Muhtar konuşturma abi.
Peki abi.
3 hafta öncenin kahramanını.
Şeyin gönlü güzel olduğu için hep güzel sayfalar bırakıyor abi. O yüzden abi gönlümüz zengin artık. Yapacak bir şey yok abi.
Gönlümüz gibi tertemiz bir sayfa bıraktık diyorsun.
Tertemiz sayfa bırakıyor.
Zaten beyaz da giymişsin.
Beyaz da gibi.
Bembeyaz bir sayfa.
Bu grup alıştı zaten komple bu hale gelmeye.
Tertemiz bir sayfa abi. Evet.
Abi bu iki bak.
Fazla iyi kuş olduğu için böyle oluyor.
Bu iki oldu yani.
Hep uzun burunda birleştiririz ya.
Geçenlerde işte
Ama şeytanın bacağını yine Karapürçek kıracak. Tüm yarışmacı arkadaşlara da başarılar diliyorum abi.
he.
O sene bu sene.
Peki kardeşim konuş, sahne senin.
Evet.
Bekir.
İnşallah yana atacağız. Kili takkalı.
Yarın tekrar yana atıyoruz bu kuşu. O zaman ne olacak?
O zaman herkes gülecek.
O zaman herkes gülecek.
Film değişecek.
Valla bugünkü hizmet Bekir halletti. Bekir de değil mi? Bekir halletti. Çok güzel bir kahvaltı, çok güzel bir menemen falan yaptı. Çok güzel bir sofra hazırladı.
Kahvaltı güzel hazırlıyor.
Kahvaltı çok güzeldi. Kahvaltı çok güzeldi. Çay da çok güzeldi. Zaten hepiniz çok güzelsiniz. Ben Karapürçek'i çok seviyorum. Gelelim benim kayınoğlan. Canım.
Ben moralim çok bozuk abi. Bana dokanma. Bana dokanma abi. Dükkanı bıraktım geldim. Zaten poğaçayı da başkasından almışlar. Kupacılara güvendik. Poğaça dükkanı açtık. Poğaçayı başka yerden alıyorlar.
<laughs> Öyle öyle. Biz de kahve açtık dedik ki kuşçular gelir, bir tane kuşçu gelmiyor. Gelelim hakeme. Bilal'cim. Geçen geldik Karapürçek'e, tertemiz bir sayfa bıraktık.
İki oldu abi.
Bu iki oldu. Tertemiz yine bir sayfa.
İnşallah kaderi değiştirirler.
İnşallah.
Tek umut sende.
Gün bizi kurtarırsa Güngör mü kurtarır diyorsun?
Allah'ına kurban senin lan. Yine bak yine dağlara yasladı bak.
<laughs>
Yürü lan. Söz kapı yapacağım sen geldiğinde.
<laughs> Gelelim kahraman, baş kahramanların birisine.
Tanıştırayım abi. Baba. Babanın oğlu Kemal.
<laughs> Babanın oğlu Kemal. Babanın oğlu Kemal. Babaya gelelim.
Anlat baba.
Baba niye böyle oldu ya?
Yorumsuz musun? Konuşacak dermanın mı kalmadı? Ha, İbo'ma hiç söz Yarın yapacak mı diyorsun İbo?
Allah'ın izniyle yarın yapacak. Yarın yorumu şey yapacak, cevaplayacak yarın inşallah.
İyi, hadi bak.
Bir gün önce çok güzel oldu abi.
Şimdi bu kadar arkadaşlar, Ferhat gelmeden önce bu Ferhat Karapürçek kardeşim benim. Karapürçek
Şerefsizin muska yaptı.
Aha bu.
Bak ara aşağıya bak. Muska var aşağıda.
Ben Çorumluyum. Muskadan falan anlamam.
Aziz deden hocaydı oğlum.
Balık da av
Deden hani hocaydı?
Derin hocalardan da biz muskayla uğraşmayız yani.
Direkt okurum ben de.
Aynen. Evet, geldik kuş sahibi Fuat abi.
Şimdi yo daha Ferhat'ı daha geçmedik. Ferhat şimdi geç geldi ama sonuçta bu biliyordu böyle olacağını galiba. Herhalde gelmeye gerek yok. Nasıl kuş bir şey yapmaz mı dedi. Niye gelmedi yani? Neden geç geldi? Ya da bir suçlu mu? Senin dediğin doğru mu? Muska falan olur. Muska var değil mi?
Bak oralar araştır çıkar abi. Ben biliyorum abi, kökünü biliyorum bunların.
Gözleri de çakır.
Utandırdınız lan beni.
Suriye Şam'dan geldi.
Ne diyorsun? Var mı bir cevabın?
Abi Altındağ bölgesinde çok güzel kuşlar var. Bu arkadaşlarımız da güzel seyisler, hayvanları da güzel. Ama şimdi bu hayvan 3 saat 4 saat uçan bir hayvan bir günde dinlendirirse 1 saat girmemesi normal.
Sen de çok ciddileştin
Şimdi şöyle bir şey var. Bu kardeşimiz hakkında ben yorum yaparsam başıma iş alırım, kara yeter.
<laughs>
Dolayısıyla hayvanı da güzel, kendi de güzel, kalbi de güzel. İnşallah yarın şeytanın bacağını kırar.
İnşallah.
Sabah 5'te kalktım senin için. 3 kere telefonun alarmını kapattım, sonra uyumuş kalmışım.
Hocaya muskayı taze ettin değil mi?
Yoksa tam saatinde gelirdim kardeşim. Şimdi sözü sana vereyim. Sen de bizim hakkımızda iyi yorumlar yaparsan mutlu oluruz yani.
Şimdi Babanın oğlu Kemal. Geliyoruz dedi ama
Ben niye çıktım buraya? Nasıl çıktım?
Ayakta mı duramıyor? Niye 5 milyon?
Sesi gitmiş abi, ses kalmadı.
Akif abim.
Abi kuş oynamadan ama ortam çok güzel. İnşallah yarın seyredeceğiz.
Eğlenmek isteyen arkadaşlar gelebilir.
Aynen aynen.
Herkese selam olsun artık.
Allah razı olsun.
Kaynak bol, semaver büyük.
Arkadaşlar Karapürçek'ten selam ve sevgiler herkese. Bizi takip etmeye devam. Allah'a emanet.